Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle gördüğünüz gibi tekrar eski ortamımıza döndük. Çünkü sıcaklar biraz dizginlendi. Ben de üst çatı katıma geri çıkabildim. Bu odayı seviyorum çünkü kendimi rahat hissediyorum. Sizlerden ricam canlar, şu like butonlarını bir kıralım artık. Şu beğeni patlamasını bir yapalım. Elinizi kolunuzu öperim ha. Şöyle hızlıca bir mevzumuza da geçelim. Evet, şimdi ekranımıza geldik. Dur bizimkilere de ben bir ekran vereyim. Hatta bir de selam verelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi canım, dün oyunumuza bir D S B S gelmişti.
Aleykümselam.
Biz bu D S B S'yi açamadık. Nedeni, sizlere söz vermiştim. Hassasiyet ve kontrol videosunu aslında dört gün önce atmam gerekiyordu. Ama sürekli oyuna bir şey geldiği için aç, atamıyorduk. En son Anzel'e dedim ki Anzel yarın hassasiyet kontrolü girelim. D S B S'yi yarın alırız. Şimdi bu...
O yüzden D S B S yani bugüne gidiyor.
Evet, e, bugüne geliyor D S B S'miz. Bence D S B S gayet güzel bir silah ama ben bunu e, basar mıyım bilmiyorum. Yani basar mıyım bilmiyorum. Neden diyeceksiniz? Artık eskisi gibi D B S oynamıyorum. Genelde S on iki K bulursam S on iki K oynuyorum. Beni alıştırdınız vurma efektini ona. Ama buna da bir erken çıkarsa bir materyal operation falan yapabiliriz ama bir sıkıntımız var Anzel.
<laughs> Neymiş kanka sıkıntımız?
Kardeşim benim uçağım yok.
Aa, o zaman ne yapıyoruz? Tabii ki hesap nokta com'a gidiyoruz.
O zaman hemen bir gidelim. Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada pubg Mobile bölümü var. Bu pubg Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Şöyle bir yükleme onayladık. İnşallah hemen gelir U C'miz.
Hesap nokta com hızlı gönderiyor kanka.
Emin misin?
Evet. Bak.
Evet, U C'miz geldi kardeşim.
Ben, ben sana diyorum.
Hemen bak, bekletme yok. Tak diye geliyor hesaba, gördün mü? Şöyle alışveriş özetin.
Kesinlikle.
Şimdi ben bu dört K U C'yi D S B S'yi alır mıyım, alamam mı?
Kanka oy ya oğlum.
Alırsın.
Yalnız şu renkler kırmızı değil de yeşil olsaymış daha güzel olurmuş gibi.
Abi çok iyi olurdu. Ya da simsiyah olsa ya, Allah rızası için pubg Mobile duyuyorsan bizi, artık oyuna simsiyah bir silah getir ya da yeşilli bir şey getir ya. Ne hep kırmızı, turuncu, mor. Yeter ya.
Yeter! Yeter!
Sinirden al bastım ya. Sinirden bastım ya.
Al tek attık al al. Al.
Ah ah. Nahtek atarız. En sonuncu da açılacak bak. Ben ne dedim? Hadi buradan ne olur D S B S'yi tek de ver. Tek beğendiğim o zaten. Başka bir şey. Biz dün Vural abi'de de açtık bunu. Kardeşim şöyle bir sıkıntı var. Burada şans falan yok. Şimdi açtığımda kadın kıyafetini verecek.
Evet.
Ee, öyle öyle başa doğru gidecek. İzle ve gör. Bak şimdi.
Bence şapkayı verecek. Şapkayı verecek ilk.
İzle şimdi. Çıkmazsa bu arada almam. Yemin ederim P U B G. Baksana.
Gidip şimdi kadın kıyafetini verecek. Şans falan yok kardeşim.
Bence saç, o saçı verecek.
Dolandırılıyoruz.
Sa- Aa, kask.
<laughs> Şaka yapmıştı.
Zor.
Tamam olsun. İzle. Umut bu senin şansına lan. Umut'un şansına deniyorum.
Hadi bak.
Umut'un şansı olsaydı gerçi ses bana yemezdi de neyse.
Neyse.
Sen ne diyorsun ama sen bilirsin abi.
Haydi bismillah. Bak gitti yan odadan sinsice gel.
Aşını versin.
Allah kahretmesin. Bas bakayım, tümünü aldı.
Hop.
Vallahi bu U C'yi alamazsam ekstra yükleme falan yapmam.
Tam yetecek.
Yapamam zaten.
Yapamam. Yapamam. D B S'i verirse dile benden ne kalan bütün U C ile sana bir şey yapacağım. Çanta güzel, güzel, güzel. Güzel çanta yani.
Abi son ikide veriyor D B S ya.
Son ikiden mi veriyor?
Yani bence.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiç erkenden de yeşil atmadı ha. Hiç U C iadesi alamadık.
Ah lan.
Şansımız ektedir hocam. Pardon, şansımız dedim, şanssızlığımız.
Çok üzüldüm.
Gidip şapkayı verecek. İyi izle.
Ya- Yapma ya.
D B S'i verirse ben malım ya. Net bak. Net.
Şimdi kaskı verecek, sonra D B S verecek.
Önce seti verecek.
Bence bir şey diyeyim mi?
Önce seti verecek.
Kaskı verecek, tamam mı? Sonra seti verecek, D B S'i vermeyecek.
E, bence set. Önce set sonra kask. Bence önce set sonra kask.
Sanmıyorum.
Kask D B S izle.
Lütfen D B S'i ver ya.
Yok, önce seti ver. Ne olur, ne olur, ne olur. Vermedi.
Şimdi D B S verecek, izle.
Son şans. D B S'i vermezse bu arada basmıyorum. Net inadım ve netim bu konuda.
Net verecek.
Bas hadi.
Son mu bu?
Son.
Sen bas. <laughs> Ben hiç o riske girmek istemiyorum şu an.
Erken geçti ilk defa. yedi yüz doksan U C iade etti. Seti verirsen oyun...
Verdi. Ne
Oh.
Uy.
dedim ben? Ne dedim?
Tamam, Umut müneccimmiş, onu öğrenmiş olduk. D S B S'mizi aldık. Ama şimdi D S B S'yi geliştirmek için materyal ihtiyacımız var. Materyal için de U C yükleme ihtiyacımız var. U C yüklemek için de paraya ihtiyacımız var. Para için de para kazanmaya ihtiyacımız var. Şimdi dur bakalım nasıl bir şey yapalım.
Demek ki bunun için de arkadaşların like atmasına gerek var.
Evet, like atmaya gerek var. Şu an toplam kaç materyal lazım? üç, dört, beş desen altı, yedi materyal. Kral şimdi ben buna yedi materyal vereceğim mi?
Evet.
Buradan ben D P'mi basmak istiyordum önce. Sonra da alttan yukarı maxlamak istiyordum. O yüzden basmayacağım bunu. Açık ve net basmayacağım. Ama bir yine de bakarız bir vuruşu nasıl, farklı mı diğerinden diye. Ama şu U C'de de bir materyal çıkarmayı değil de klasik sandığa Biyon'la atmayı denesem bana mal derler mi?
Yok. Yok. De, ben derim, ben derim, ben
Yok be.
Tamam, o zaman demeye hazır ol.
derim.
bir, iki, üç, dört, Kanka nedense içime doğdu.
Doğmasın kardeşim.
Vermeyecek mi diyorsun?
Vermeyecek.
Nihai aç abi. elli k verecek.
Altı üstü yüz elli kere falan denedim yani, yüz elli K'lık falan. Ya verirse?
Ya tutarsa? Ha ya basma basma.
Basmayayım mı?
Basma basma.
Neye basayım?
Nihai.
Nihai. Ne yapacağım nihai? Ha, burası materyal veriyor.
Verecek ya.
Buraya basalım mı iki tane onunla?
Evet olabilir. Olabilir.
Nihai de veriyor abi bu arada.
Evet, evet olabilir.
Ha, burası da veriyor. Buraya basalım. Niye oraya basıyoruz?
Olur. Olur.
Buradan almadığımız set de var.
Nihai'ye baksana abi. yüzde yüz olmasına kaç var bak.
Abicim nihai ben bastım zaten. Nihai bitti. Unut artık, unut. Öyle birisi yok. Yok.
Yok materyal alırsın. Bak altmış altı.
E tamam bassan da yetmişe kalır.
yüz yaparsın. Yaparsın.
Ya Umut al al Umut. Ömrümü yedi ya.
Hayırlı olsun.
Eğer materyal atmazsa Umut maldır, Umut maldır diyenler like butonlarına bassın.
Oo.
Şöyle onluyu bastım.
Verdi.
Umut kalk git lan buradan.
Umut terk et burayı.
Verdi.
Hadi Umut. Umut hadi abi.
Terk et burayı. Hadi.
Umut kalk. Kalk lan.
Abi verdi yarısını attı.
Umut hala sen mal olma diye çaba gösteriyorum.
Tamamlar.
Yok.
Yok aynen.
yüzde otuz mal
Oyun bile
Kaçarı yok.
değil bu abi.
bizi ikna etti. Yani Umut'un mal olduğuna dair.
Kaçarı yok aynen. Kaçarı yok.
Yani Umut'cum maalesef.
Aldın oradan bir tane işte. Üç oradan, iki oradan.
Oğlum o materyal değildi ki. O materyal parçacığıydı.
Ha, şey, beş tane daha alalım o zaman. Ya.
Beş tane daha. Umut bizi batırma derdinde arkadaşlar. Ben bu materyallerle kardeşim D P basacağım. D P'ye. Basmam D B S'e.
Abi sen kör müsün ya? Ne yapacaksın?
Oğlum canım kardeşim, ben vurma efektini seven bir insanım ama pompalımda vurma efektim var.
Doğru.
Ama D P'ye sadece bir tane geldi bugüne kadar vurma efekti. Yanlış mı biliyorum Anzel?
Doğru.
Doğru bas abi.
Yani bak bunu zaten maxladım. Bu vurma efektli. D B S'i zaten zor buluyoruz ama şekli güzelmiş. Yani siyahlı miyahlı. Ama burada şimdi bizim D P'mizde vurma efekti hiç yok. Bütün D P'ler var ama vurma efekti sadece bu.
Evet.
Ve piu piu diye patlıyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Ben bunu basacağım. E ben de böyle bir adamım.
Doğru.
Peki D P, e, D P ne alaka? D B S çıkmışken şöyle sağlamından bir iki ve iki wow kursan uçmalı kaçmalı D B S'te.
Bir gel bakalım.
Havada uça kaça ben seni vursam yensem nasıl olur Anzel'cim?
Ha, çok hoşuma gider.
O zaman canlar sizler like'ları köklüyorken ben de Anzel'i kök ama Anzel'i yenmeye gidiyorum. Sizler like'ları basıp biz de hızlıca odamızı kuralım.
Şöyle bir kural koyacağım. Normalde kuracağım odada e, D B S ve şey var, M dört.
Aha.
Sadece D B S oynayacağız. Hiç M dört spreyi falan atmayacağız.
Ama bak şimdi zevk almak için gidip de kapıları da tutmayalım.
Evet.
Kapı tutmadan havada uçarken durmak da yok, birbirimize sürekli rushlayacağız. Kaybeden ekip maldır.
Ekip. O zaman sen benden yanasın.
Paylaştım bak abi sana.
Ya bilmiyorum. Anzel kursun çeksin bizi.
Tamam.
Başlat kardeşim. Bak dediğim gibi pusmak yok. Adam akıllı oynayın abi.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Evet.
Tamam.
Şöyle, şöyle, şöyle keseceğiz.
Korkuyorsanız oynamayalım. Tamam arkadaşlar odamızı kurup geldik. Birazdan şabalak oğlanı yapacağım bizimkileri.
Need a weapon.
<laughs>
Bomba kullanan ya da M dört kullanan net üç harflidir.
Kardeşim sen D B S almışsın ama ya Yakup da mı bizden?
Oha siz bir kişi mi oldunuz?
Yatan aşağı.
Siz üç kişi mi oldunuz?
Bunlar üç kişi.
Dur. Can basıyorum kardeşim benim.
Tamam, sıkıntı yok, hiç fark etmiyor. Aliş inşallah bugün Aleyna oynayacak.
Aa,
İnşallah.
İnşallah inşallah inşallah.
ben oradayım.
Ananı avradı o neymiş öyle?
Aa,
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Canlar yok ya.
Aliş seni tut. Tamam. Altta tut altta.
ben
Bunlar yukarı uçacak zaten.
Koş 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 koş. Ekip koş, ekip koş, ekip koş. Ekip koş. Saldır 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 saldır. Selamünaleyküm beyler. Ve bayanlar. <laughs> Altta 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 altta. Gelin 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 gelin. Burada burada benim devam devam devam.
Abi işte Anzel'in korkaklık seviyesi.
Vallahi.
Ben, ben, ben olan üç tane ben rushladım lan.
Aa, mermiyi de yedim. Nasıl bayılmadın onu?
üç tane ben rushladım. Bak ekip o kadar sağlam ki bana bile sıkıyorlar. <laughs> Geliyorum beyler geliyorum. Rahat olun. Aa, hepiniz öldünüz mü?
Nasıl ölmedi ya?
Hepiniz ne ara öldünüz lan? Geliyorum lan kardeş.
Nerede bu üç harfli?
Vallahi sıktım ben ona bu arada.
E arkanı niye döndün?
Havada karada kardeşim.
Böyle aşağı fazla konuşma, tamam mı?
Hmm. Olur.
Bir de ağzın laf yapmasın dostum.
Hmm. Bizim elimizde yapıyorsa. Nerede lan bu? Çarpı üç.
Allah girme acettim.
Oy.
Dur ben seni o yırmıktan kurtulurum, sen rahat et. Neredesin? Gel buraya buraya.
Oğlum nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir ya?
Ağlama hadi oyna.
<laughs>
Olamaz olamaz. Abi siz hayıncılık yaptınız ki yani.
Oğlum benimle çok beklenti mi var ya?
Hayıncılık yaptınız da ben yine de yeneceğim sizi.
Ne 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 önceli?
Aleyna'cığım ölme olur mu?
Ya yenersin kardeşim. Yenersin. Bak şu an yandı.
Aa, vurdum aşkım. Helal.
Bak şu an yandı. Bak şu an yandı bak.
Aa vurdum lan Yakup'u da.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, bazen hasar bug'ı oluyor sanki ya.
Oğlum sen mal mısın Anzel?
Ne?
Niye kapıyı tutuyorsun?
<laughs> Şerefsiz dedi.
Hem sayı olarak fazlasın kanka hem de hayıncılık yapıyorsun yani.
O aşkım aşağıdan geliyor.
Lan.
Oğlum ne uçtum lan? <laughs> Geri uçtum. Ben geri uçtum.
Oğlum ne ki şık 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 kırgı videosu mu çekiyoruz ya?
Evet.
Gerçekten.
Neredesin lan? İçeride misin? Ha sen Noche nerede?
Yardım et.
Helal.
Ya da aşağı.
Aa, canım yok ya.
<laughs>
Can da basabilirdim ama geldim. Niye? Çünkü seni seviyoruz.
Ya boş yapma. Gidip kapıları tutuyorsun.
Yani bu boş mu yapıyorum? Yok ben ben kapı yok, yok öyle bir şey yok.
Sen şak şaksın ama yavşak.
Öyle.
Aynen.
<laughs>
Ya Yakup'a baksana. Lan bugün yayında niye mal gibi oynuyordun Yakup?
Abi baydıklarınız bitsin bari ya.
Ee,
Kolsuzlar ya.
Kolsuzlar mı?
Evet.
Ya yayıncıya saygı diyoruz.
D B S botları size.
Gel lan buraya. Beyler vurun. Vurun. Vurun, intikamınızı alın ne olur.
nasıl ya? Vurdum.
Oğlum bir durun lan.
İntikamınızı alın ne olur.
Lan bir durun da bir cam basayım, bir şey yapayım ya.
Araya aldılar.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Hmm. Saldırın aslanlarım, saldırın. Saldırın aslanlarım.
Lan
Selamünaleyküm. <laughs>
kanka ses kasamamışsın var ya. Hiç duymadım geldiğini orada.
Allah Allah rızası için bitirin. <laughs> Eyvallah.
Aa mermim bitti, Allah kahretmesin.
Tüh, çok üzüldüm ya.
Ya hem iki ve ikide üç kişi geliyorlar, tamam mı, mal gibi olmasınlar diye.
Ne?
Hem de laf söylüyor ya.
Lan aa ben bizden sandım. Ben bizden sandım yemin ediyorum.
Beyler bu pozisyondan sonra siz malsınız zaten, zorlamayın, tamam.
Tamam kanka.
Aynen kanka, oradan vurdun buraya aynen.
E, belki bir ihtimal ya. Benim aslanlar benim aslanlar.
Bayılmadım.
Saldırın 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 tık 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 tık.
Allah belanı vermesin bilmiyorum. Tövbe yarabbim, nasıl korktum ya.
Oha.
Saldırın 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 saldırın. <laughs> Aslanlarım benim, kaplanlarım benim.
Oğlum duvar arkası mermi yiyorum. Şaka mısınız?
Allah kahretmesin ya, ben nasıl mermi yiyebiliyorum senden?
Aşağı.
Evet duvar arkasında.
Gel, geleceğim mi buraya? Gel gel buraya gelsene. Erkek sen gelsene ha aslanı. Kardeşim.
Aliş, Allah rızası için benim yanımda oynama.
Oha. Tamam.
Lütfen bak, senin bloğunu ölüyorum ben kaçtır.
Şimdi. Ha buradaymış, içerideymiş.
He.
Allah kahretmesin.
Vurun onu, Yakup vurun onu. Yakup vurun. Yakup suda vur onu. Bu onu. Abla müsaade eder misin abi?
Hayır.
Allah.
Ha ne oldu abla? <laughs>
<laughs>
Eyvallah.
Ya vuruyorum ya.
Ya Aleyna ölme artık ya.
Oyna, oyna.
Aşkım vuruyorum ya.
Ya ölme ya.
Vallahi vuruyorum ya.
Saldırın aslanlar saldırın. Helal size. Yeah.
Bu ne lan?
Burada aslanlar burada burada. Aslanlar burada tutuyor aslanlar. Aslanlar tutuyor aslanlar. Gelin aslanlar.
Yalandı bu arada.
Aslan, aslanım bunu. <laughs> Aslanım benim.
Ya ben saymıyorum ya.
Yapıştırın, yapıştırın aslanlar.
Hem üç kişisiniz hem de takım arkadaşım beni satıyor.
Yapıştırın, yapıştırın aslanlar.
Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Bozuldun mu lan Noche?
Neyine bozulayım oğlum? Salak gittin üç kişi çektin iki kişilik odaya, bir de konuşuyor mu?
Hmm.
G A Y seni.
Ya, saldırın aslanlar saldırın.
Kolsuz.
Ben mi?
Ya bir yürü git Allah aşkına duvar arkası mermi yiyip duruyorsun ya.
Nerede? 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 Nerede?
Seni
Buradaymış, buradaymış.
Ne
Vay anam.
Abla dikizle vurdum orada bu arada.
oldu?
Duvar falan yok.
Git dikizin çık kadar mermin geldi. Yalan konuşma.
Öyle mi diyorsun? Bak şimdi sinirlendik ama. Saldırın aslanlar saldırın.
Öyle mi oldu?
Ee, sen erkeksin. Değilim. Nesin?
Oğlum bak yaptın hainlik.
Vur Aliş vur.
Nerede?
Tut tut beni tut beni tut. Tamam. Kapıdan geliyor kapıdan geliyor kapı.
Havada havada tava
Tamam ölme
Aldım.
Aa yere yattı sandım.
sakın Aleyna, çık oradan, ölme sakın.
Tamam.
Öldü sandım.
Sen havada tava yedin oğlum.
Tavayı
Bak bak haine bak haine bak. Saldırın aslanlar saldırın. Saldırın aslanlar.
Ya Aliş'e takıldım yine, kafayı yiyeceğim ya.
yine tava vurdum bu arada. Ölmedim.
Saldırın aslanlar saldırın.
Ya yürüyün gidin ya.
Hadi.
Bunlar yemin ederim hain, tamam mı?
Hadi.
Bunlar oynamayı bilmiyor.
Bu arada gerçekten.
A- a- aynen.
Korkaksınız oğlum. iki ve iki V S'ye tutup üç kişi çektin ya.
A-
üç ve üç mü dedim lan? iki kişilik dedin ya.
a- aynen kardeşim.
Ya bırak ya.
Baş, baş, başlattığımda iki kişilikti.
Arkadaşlar kapa çeneni, konuşma. Mikrofonunu kapatırım.
Dur. Yok senin konuşmaya hakkın yok.
Konuşma, konuşma.
Ben video işini yapacağım.
Hayır, hayır senin yok. Tamam, bağlantıyı kes şu konuşması. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine hainlik yaptı. Anzel'in her zamanki hali. Bu sakat var ya, sakat oynamayı bilmiyor ya.
Kur'an'ıma yalan söylüyorum.
Bot, yamuk surat. Geçen gün zaten WoW'da yendim bunu. Ağladı yarım saat. Bizimkiler şahittir.
Aynen.
Bence win'i biz hak ettik.
Anzel orada hainlik yapsa da sizler de yorumlara yazın kim hak ettiyse. Elimize kolumuza sağlık. Videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayalım. Anzel'cim.
Ha.
Bundan sonra adam gibi Esat. Canlar yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Sana bunu için diyeceğim peki. Ben adam mıyım?
Değilsin.
E o zaman niye benden böyle bir şey bekliyorsun?